Selamun aleyküm sevgili değerli güzel ailem. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Canlarım benim, ben sizlerden, her birinizden ayrı ayrı razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden razı olsun. Kanalıma ve bana göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan, saygıdan dolayı da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman olduğu gibi gene genel olarak niyetleniyorum. Sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Bana da o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Ben de duru görü hislerimle inşallah dilimin döndüğünce gördüklerimi, hissettiklerimi sizlerin o güzel enerjinizle bakıma odaklanayım inşallah. Evet güzel dostlar, Yaradan sürekli mucizeler sunar bizlere. Tüm mucizeleri görmeye, duymaya niyet ediyorum. Aldığımız, verdiğimiz her nefes mucize, yaşamımız her alanında mucizeleri almaya hazırım. Siz de hazır olun. Hoş, hoş geldin Mayıs ayı. Sefalar getirdin bizlere. Mucize, huzur, sağlık dolu getir. İnşallah yaşamımıza getirir. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin bu güzel enerjiyi. Evet güzel dostlarım, buradan yine sizlere bir şey paylaşmak istedim sevincime, yanlış anlamayın. Antalya'ya selam olsun. Tüm dostlarıma, Antalya'dan da danışanlarım çok. Hepinizin üzerine selam olsun. Antalya'dan Kadir. Kadir. Ama emanetlerini aldım canım. Bu tesbihleri. Sayısı kadar. Allah senden razı olsun. Allah'ım seninle olsun. Her daim o güzel yüreğinin mükafatını tez vakitte nasip eylesin. Rabbim inşallah bunu da buradan sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü sizler benim güzel ailemsiniz. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediyeler. Güzel ailem, ondan diyorum. Sizler de benim için çok değerlisiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Beni de yanlış anlamayın. Sevincimi paylaştım sadece çünkü çok değerli, benim için maneviyatı yüksek olan güzel tesbihler bunlar. Kadir, tekrardan Allah razı olsun canım. Allah'ım seninle olsun. Her birinizle olsun.
Evet güzel dostlarım, bakımıma odaklanayım inşallah. Niyetimizi tutalım. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği ayrıca suyuma davet ediyorum sizlerin niyetine. Niyet ederek inşallah olumluları, olumsuzları dilimin döndüğünce bugünkü bakımıma yıldızname destekli su bakım. Her ikisinden de destek alacağım. Gördüklerimi yıldıznameden, sudan sizlerle paylaşacağım güzel dostlarım. Güzel olanları kabul edin. Güzel olmayanları salıverin gitsin. Bugünkü bakımım üzerinizde bir büyü, bir negatif enerji olup olmadığını eğer ki merak ediyorsanız bir kısmı olarak niyet etmişsiniz. Bir kısmı değil, genel olarak da niyetinizde bunları olduğunu gördüm. Evet, niyet ettiyseniz geçtiğimiz dönemlerde evet ciddi bir şekilde sıkıntıya, dara düşmüşsünüz. Kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz. Toparladıkça da yani toparlamaya çalışıyorsunuz ama size yakın olan kişileri de etkilemiş. Evladın olabilir, eşin olabilir, birlikte olduğunuz kişiler çevrenizde yaşadığınız, birlikte olduğunuz. Şu an size bir büyü yapıldığını görüyorum. Evet, haklısınız. Şu anki enerjiden aldığım ve gördüğüm bir kısmı olarak ise okumalarla olarak bir musallat göndermişler. Yani uzakta olanlar bir musallatla. Bunun belirli bir günleri var. Onu oturuyor, yani hiç üşenmeden önce bir gitmiş işlem yaptırmış. Demiş haftanın belirli bir günü saatinde bunu bunu gönder ki rahatsız etsin, huzursuz olsun diye ondan bir musallat göndermişler. Bundan dolayı da sıkıntıya, dara düşmüşsünüz. Yeri gelmiş hasta olmuş. Evet, oluyoruz, hasta oluyoruz. Hemen hemen hepimiz oluyoruz. Ama öyle bir hasta değil. Yani nasıl diyeyim size? Baş ağrısı, kemik ağrısı, vücut yorgun, zihin dolu, olumlu şeylerde olumsuzluklar karşınıza çıkıyor. Yani ondan diyorum. Ardı ardına gelen negatif enerjiler çok şeyinizi de etkilemiş. Yani bir şeye niyet ediyor, çok şeyinizi etkilemiş dediğim anda. Olumlu giden, güzel giden bir hayatınız.
Evet güzel dostlar, o bir anda olumsuzlaşıyor. Bir anda şaşırıyorsunuz. Evladınızla ilgili, eşinizle oldu. Niye değişti? Neden bu böyle değildi de bu şekilde? Neden benim hayatım böyle değildi de bir anda değişiklikler oldu? Ondan diyorum, şeyinizi de etkilemiş. Aslında çok iyi niyetlisiniz. Merhametlisiniz. Her zaman da dualısınız. Hiçbir zaman da duruşunuzu da bozmamışsınız. Duruşunuzdan da ödül vermemişsiniz. Allah'ın sevgili kulları arasında olduğunuz için de Allah daima sizi beterinden korumuş güzel dostlar. Beterin beterinden korumuş. Kalben de çok inandıklarınız var. Kalben de inanıyorsunuz. Aydınlığa çıkacağınıza. Çünkü çok dualar ediyorsunuz. Ama bu kişiler yüzünüze dost, arkanızdan kuyu. Yüzüne sanki çok can ciğer, yani çok iyi bir gördüğünüzde işte derdini anlatıyorsun, sıkıntını anlatıyorsun, evine giriyor çıkıyor. Ama dışarı çıktığında da bambaşka bir kişi olarak kuyunuzu kazıyorlar. Üzerinize de negatif enerjiler gönderiyorlar, yapıyorlar. Evet, bu niyetli olanlar, niyet ettiyseniz evet yapılmış olarak da yansıyor. İlk enerjiden dolayı dilerim Yüce Rabbimden ayağa kalkarsınız. Ayağa da kalkıyorsunuz. Bunu yapanlar ise Allah'ın gazabına da uğrayacaklar inşallah. Bir de şu var burada. Sizler bir tedbirlerinizi almışsınız ama tedbirlerinizi artık almaya başlamışsınız. Öyle bir almışsınız ki zırhtan kale. Yani hissettiğim şu anda inşallah da öyle sürekli, çünkü ağzınız dualı, sürekli Ayetel Kürsü'mü okuyorsunuz. Çünkü Ayetel Kürsü koruma, Nas Felak üzerinizdeki enerjilerden, yani büyücülerin şerrinden korunmak için, nazara karşı, büyüye karşı, ama dediğim gibi ayrıyeten sanki sürekli ağzınızda okuduğunuz Ayetel Kürsü. Ondan dolayı da sanki kale yapmışsınız. Kendinizi koruma altına almışsınız. Okumalar büyü yapsalar da eskisi kadar da etkilemiyor. Kale gibi, zırhlı kale gibi olduğunuzdan dolayı geliyor küt buraya, ondan sonra geri iade.
Ama çok güzel de yapmış mısınız? İyi de yapmışsınız. Çünkü zırhtan kale gibi çevrelemişsiniz kendinizi, hanenizi, evlatlarınızı. Neden? Çünkü yorulmuşsun, yeter artık deyip kendinizi okumalara vermişsiniz. Allah'ın izniyle hayatınızda inşallah da bu şekilde devam edersiniz ki sürekli bu büyü yapanları sizi de etkilemez. Büyü yapanlara geri döner. Bir ok gibi. Oku atarsın, isabet etmediği zaman sert kayaya çarptığı gibi geri teper ya, aynı o şekilde. İnşallah da öyle olur. Yapanların başına döner. Hayatınızda sanki oynamışlar. Eşinizle birlikte olduğunuz kişiyle veya bekarsanız nasibinizle, kısmetinizle işe girmek isteyemiyorsunuz, niyet ediyorsunuz, o olmuyor, evlenmeye kalkıyorsunuz, o olmuyorsa siz de devam edin. Kurşun mu? Bol bol kurşun döktürün. Tanıdıklarınıza, çevrenizdeki insanlara karşıda kurşunuzu döktürün ki o kötü elementler, üzerinizdeki kötü elementler, hani hayatınızda oynuyorlar ya, ondan da etkisiz hale getirebilirsiniz. Tabii Ayetel Kürsü'yü, Felak Nas'ı da okuyun. Bunları da sürekli okuyun. Ama tedbiri bir şeye başladığınız zaman da devamını getirin. Ha, baktınız daha mı yıldızlarınızda düşüklükler mi oluyor? Enerjilerinizi bol bol kurşun döktürün. Bol bol dediğim haftanın 3 günü kurşun döktürün güzel dostlarım. Çevrenizde büyüklerinize yani karşı okuyamıyor musunuz? Evet, okuyamıyorsunuz. Bir kısmı olarak da kendinizi okuyamıyorsunuz. Çünkü bu halde olanlar okuyamaz. Gidin büyüklerinizi okutun. Destek alın dışarıdaki yani tanıdığın, çok güvendiğiniz kişilerden de destek alın ki şu olumsuz negatif enerjilerden arının, temizlenin inşallah. Bekarsanız da kısmetiniz de açılsın, açılır. Evlenemiyorsunuz, nasibiniz açılsın inşallah. Evet güzel dostlar. Bu konuya girersek bayağı bir uzar. Özlem hasret dolu. Burada elini açmış, öyle güzel bir dua ediyor yüreği. İçten içten. Sanki yüreğin yanıyor. Yüreğin yanan bir anne mi? Bir eş mi? Ama biri o kadar güzel, hasret dolu. Ellerini açmış, yüreği yana yana sürekli hasretle içi yanarak dua ediyor.
Bu evladınla büyük ihtimal bu evlatla ilgili, evlat üzerine yani evlatla alakalı olarak bir sıkıntısı olan, evladınla sınanan, evladınla imtihana tabi tutulmuşsun. Ama dediğim gibi sürekli de ne kadar imtihana tabi tutulsan, sınavdan da geçsen, sınansan da o kadar içten dua ediyorsun ki Allah'ım kabul etsin. Bu evlat ise uzakta. Mesafe görünüyor. Evladının da sıkıntısı var. Bu evladın da büyük bir sıkıntısı var. Sanki bu evlat dört duvar arasında, kapalı kapılar ardında ve uzakta olan bir evlat, her şeyini açıklayamayan, söyleyemeyen, derdini kapatmış olarak öyle bir durum var ise aranızda bir kavuşma için evet kavuşacaksınız. O yol açıldığı yansıyor. Dilerim Yüce Rabbimden tez vakitte kavuşturur, kavuşursunuz. Yüce Rabbim kavuştursun inşallah böyle bir sıkıntısı olan. Belki eşin, belki kiminle bu şekilde sıkıntısı var ise ben de dilerim Yüce Rabbimden tez vakitte kavuştursun. Çünkü yükün çok ağır. Bu yük sana çok ağır gelmiş. Bir anne için. Allah'ım evlatlarımızla bizi sınamasın, imtihana tabi tutmasın. Amin inşallah. Özlem duyduğunuz, hasret çektiğiniz, dua ettiğiniz, her kiminiz evladınız olan ama aranızda bir mesafe, farklı bir şehirde de olabilirsiniz ama farklı bir mesafe uzak görünüyor. Allah'ım tez vakitte ister mesafe olsun, ister yakın mesafe olsun ama şehir dışı gibi tez vakitte kavuştursun inşallah. İçi yanan analar, babalar, eşler için. İnşallah. Bir hane tekrardan yine bir hane ile ilgili bir niyet. Bu hanede uzun zamandır kendinizi iyi hissetmiyorsun. Bu hane size karanlık görünüyor. Bu hane size iyi gelmiyor. Bu haneye girdiğiniz an hep huzursuz, kaygılısın. Bu bulunduğunuz ev size son, hele de bu son zamanlarda daha da gitgide hiç iyi gelmiyor. Bu son zamanlarda bu evden taşınmak mı istiyorsunuz? Kurtulmak istiyorsunuz. Bir mekan değişikliği, eşik değişikliği aslında çok iyi olur.
Bundan dolayı da bir ev arayışı olmuş. Ev arayışı içerisindesiniz. İşte bütçenize göre ya satın mı alacaksınız ya da kirayla mı, ama satın alacak gibisiniz. Parayla alakalı olarak da bir beklediğiniz bir haberiniz var. O haber de gelecek. O para eline geçtiği an akabinde taşınacağınız görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Evet güzel dostlar. Hayatınızla alakalı, hayatımızla alakalı hepimizin hayatında olumlular, olumsuzluklar yaşıyoruz. Sizin için çok önemli olan sanki canınızın bir parçası. Onun için gene birçok dua ettiğiniz için yanıyor. Her neyiniz ise özellikle bu son dönemlerde onunla ilgili de bir yani sevindirici bir haber alacaksınız. Sevdiğinde olabilir, genel anlamda çok değer verdiğiniz, çok dua ettiğiniz inancınız her zaman ayakta tutmuş sizi. İnşallah o inancınızla, o duanızla her zaman da böyle dik ve net olarak kalın. Sizin hayatınızda genel anlamda çok güzel bir gelişme gözüküyor İnşallah. Hiçbir zamanda pes etmemişsin, etmeyin de. Ama yeri gelmiş etmişsin de. Ama etme. Bazen oluyor ki vesvese, evham sizi enerji olarak sıkıştırıyor. Çok vesveselere, evhamlara geliyorsunuz. Olmadık anda. Bu evham, bu enerji olarak da sizi sıkıştırıyor. Bu vesveseler, evham. Ama bu evhamdan, vesveselerden de kurtulmaya çalışın. Çünkü gene güzel bir enerji görünüyor. Her şeyin güzel olacağını, toparlanacağınızı, başka konularınızla ilgili de ise umudunuzun da arttığını görünüyor burada. Niyetinizle alakalı olarak da rakamlar çıkmış karşıma 17, 21. Ayrıyeten de biraz o 4 rakamı uzakta, 4 rakamı. Bu rakamlarla ilgili ise sizlere günü, haftayı veya ayın içerisinde bir şeyleri işaret olarak yansıtır. Toplanmanızla alakalı olarak net gelişmeler yansıyor çünkü. İnşallah. Burada bazı bir şeylerin değişmesini bekliyorsunuz. Yine bir değişim, dönüşüm, alma, verme. Hep bekliyorsunuz.
Oturduğunuz yerde değişmez hiçbir şey. Gayret ederseniz. Hep beklemedesiniz. Değişsin, değişmesin, değişsin. Ha böyle böyle sıkışmış gene bir git geller. Beklediğinizi hissediyorum. Çünkü boynum bükük bir vaziyettesiniz. Ama her şeye rağmen neden bekliyorsun? Ya bir dediğim gibi evet beklemeye bekliyorsun, haklısın ama kendini, ruhunu, bedenini çökertiyorsun. Ondan boynun bükük bir vaziyettesiniz. Evet, nankörlük, küslük, kırgınlıklar, bazı haksızlıklar olmuş. Bazı haksızlıklara karşı da Allah'a şikayet, Allah'a havale etmiş olduğunuz burada biri de gene var. İnşallah hak yerini bulur. Bir kısmı olarak karşıma çıkan aslında burada hissettiğim hayatınızda bazı bir şeyler değişecek. Özel hayatınızla alakalı olarak yine değişmesine değişecek ama yine enerjinizi hep enerjiye bağlı yıldız enerji düşüyor, kalkıyor. Sanki bir çocuk yola doğru gider ya, daha yürümeye başlar, yürür, yürür, bir anda düşer, kalkar, düşer, kalkar. Sizde de aynı. Yani enerjinizi çeken değişsin, değişmesin, değişecek ama. Bu yani değişmesine değişecek ama enerjinizi çeken, enerjinizi düşüren enerji vampirlerinin olduğu da görünüyor. Bu enerji vampirleri olduğu müddetçe de hep değişecek mi diye bekliyorsunuz. Ben de derim ki güzel dostlarım, her şeye rağmen gayretinizi elden bırakmayın. Mücadele. Siz çünkü çok güçlüsünüz. Güzel bir yüreğe sahipsiniz. Pes etmeyin hiçbir şeye karşı. Canınız da yansa, yorulsanız da, bıksanız da, bu pis negatif enerjiler de üzerinizde de olsa düşmeyin. Düştüğünüz an bir tekmede başkaları vurur. Bir tekme değil, 10 tekme. Ondan diyorum düşmeyin. Her şeye rağmen gayretinizi de elinden bırakmayın. Çünkü çok güzel kapılar açılıyor. Gayret. Sizde pes etme yok. Enerjinizi çeken, enerjilerinizi düşürenlere karşı güçlü, kuvvetli görünün. Niyetinizle alakalı kısmet ve işle de alakalı bir anda güzel olumlu gelişmeler Allah'ın izniyle inşallah olacak. Sabırlı olun. Sabırlı olduğunuzda da istediğiniz bir imzayı da atacaksınız. Bir imzanız var. Onu da atacaksınız inşallah. Belki bir iş, belki bir kısmet yönünden. İnşallah.
Sabırlı olun. Tekrar evliliğe niyet etmiş olabilirsin. Evlilikten korkup kendini sindirdiğin sonradan bir ayaklanma artık o güce sahip olduğundan ondan diyorum. Sabır sizin imtihanınız olmuş. Evham yapmışsın, yapma. Allah'a tevekkül etmeniz gerekiyor. Çünkü şu an niyetiniz her neyse hayırlı da bir yola gireceksiniz. Hayırlı yollara inşallah Allah'ın izni ve keremiyle bu niyette olanlar muradınız her neyse bu muradınızla alakalı da olarak da gene dualarınız var. Şunu da unutmayın canlarım. Dua ederken enerjileriniz, yıldızlarınız yükseliyor. Gerçekten dua enerjisi size çok iyi geliyor. Dua enerjisi iyi geliyor. Dualarınızın karşılığını alıyorsunuz. Açılmalar, ferahlamalar. Şu an inancınız çok yüksek. Her daim bunu korumaya çalışın. Dualarınızı her zaman, bazen oluyor dualarınızı bıraktığınız zaman da enerjiniz, yıldızınız düşüyor. Ondan dolayı da bunu korumaya çalışın. Bu dualarınızın, hacetlerinizin mükafatını göreceksiniz. Ha işte ben dua ettim işte bir hafta veya 15 gün. Ha benim istediğim oldu, şey oldu. Biraz ferahladım işte şey yaptı. Tamam, enerjin yükseliyor, yıldızın yükseliyor. Ama devamını getirmiyorsun. Yine bıraktığın sürece ne oluyor? Gene eski haline dönüyor. Evet güzel dostlarım, bu dualarınızın, hacetlerinizin mükafatını göreceğiniz süreç başlıyor sizler için. Tabii ki de elbette ki bu sıkıntılar sizi fazlasıyla yormuş olabilir. Bazı fırsatları da güzel olan enerjileri de görmemiş olabilirsiniz. Bundan dolayı sonraki süreç sizin için çok iyi olabilir. Her yönden, gönül hanenizde, nasip, kısmet, baht yönünden bazı bir şeyler yoluna girdiğini göreceksiniz Allah'ın izniyle inşallah. Evet güzel dostlarım, bugünkü bakımım çok mu uzun sürdü, ben mi çok konuştum bilmiyorum. Dediğim gibi şu anda kimin derdi sıkıntısı var ise Yüce Allah'ım feraha ulaştırsın inşallah. Allah'ım sizlerle olsun. Sizleri en güzeline emanet ediyorum Yüce Rabbime. Ama sizden de evet güzel dostlar, bazen oluyor, izliyorsunuz.
İzleniyor diyelim 1000, 2000, 3000. O üç kişinin 500 kişi beğenmiş. İzliyorsun o zaman niye de beğenmiyorsun? Gücüne mi gidiyor? Bu da biraz bir sitem olsun. Her neyse. Ama beni beğenenlere gelsin bu niyetlerim. Bundan sonra öyle yapacağım. İnşallah. Allah'ım niyetlerimizi, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbiniz, o güzel yüreğinizle olsun canlarım benim inşallah. Amin, amin, amin.